Odamıza bağlı esnafımızın sırtına yüklenen ağır ve adaletsiz katı atık bedellerine karşı sessiz kalmamız mümkün değildir. Çay kazanı kaynıyor diye salınıyor ki çöp de lüks otel kadar ya da lüks bir restoran kadar çıkıyor. Oysa kahvehaneler sabahın erken saatlerinden gece geç vakitlere kadar açık olmasına rağmen büyük miktarda evsel katık üretmeyen, çoğu zaman kendi çöpünü dahi kendi imkanlarıyla bertaraf eden işletmelerdir. Buna rağmen lüks işletmelerle aynı tarifeden katı atık bedeli alınması ne vicdanla ne de mantıkla bağdaşır. Belediyelerimize çağrımız nettir. Katı atık bedeli belirlenirken işletmenin niteliği, kapasitesi ve atık üretim miktarı dikkate alınmalıdır. Kahvehaneler AVM'lerle veya 5 yıldızlı otellerle aynı kefeye konulmamalıdır. Bu noktada talebimiz haksız ücretlendirmelerin iptal edilmesi, geriye dönük tahsilatların iadesi, yeni düzenlemelerin meslek odalarıyla istişare içinde yapılmasıdır. Zaten vergisi, ruhsatı, denetimi, zammı bitmeyen kahveci esnafının bir de katı atık bahanesiyle ezilmesine razı değiliz. Biz esnaf odaları olarak sonuna kadar esnafımızın yanındayız, destekçisiyiz. Bu uygulamayı bir gelir kapısı değil, bir vicdan terazisi adaleti ile ele alınmasını bekliyoruz. Kamuoyuna ve yetkililere saygıyla duyuruyoruz.